Gel.
Selamünaleyküm.
Siz çıkın.
Kardeş, mekanımıza gelmişsin. Hayır mı, bir şey mi oldu?
Zaza, milletin eline taş verirken düşünmedin mi ki bu Memati kendine gül atana kafa atıyor? Acaba bize ne atar diye?
Ya ne at, sen bağ at. Cevhere atma. Biz sevdiğimize taş atarız. Sevmediğimize toprak atarız.
Atma atma, hava atma. İlla atacağım diyorsan git İskender'e hava at. Parti parti mi geliyorsunuz kardeşim? Senden sonra o mu gelecek?
Ben partiler üstü bir adamım Memati. Bilirsin.
Mermiye, topa, füzeye eyvallah. Memati hepsini sık. Ama Memati şeytan mı ki taşlıyorsunuz?
Taş üstünde taş koymayacağım Zaza. İskender de senin gibi gelecek. Yoksa taş üstünde baş bırakmayacağım.
Memati, sırtını devletin gayasına yaslayanın yanından gelin. Sağ selam var. Bak ben yaslandım halimi görürsün. Bari Memati yaslanmasın diye.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.